Yan hak, yan hak diye kuduruyordunuz. Hadi biraz yan hakları konuşalım değil mi? Bir, özel sağlık sigortası istiyormuşsunuz. Arkadaşlar ben hepinizin sigortasını ödüyorum. Devlet hastanelerimize gidebilirsiniz. Bunu özel kılmak sizin elinizde. İki, işe geç geliyor olmam. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben her mesai saatine bir saat geç geliyorum. Siz o bir saatte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bilmiyorum. Ha, arada bir kameralardan izliyorum ama o da yani her patronda olacak şeyler değil mi? Ne yapıyorum ben sizin başınızda mı duruyorum sapık gibi? Ben çok patron biliyorum öyle mesai saatinden iki saat önce gelip de kapıda personeli bekleyen. Anladın mı? Ama siz ne anlarsınız? Doğum günü izni. Ya arkadaşlar bu ne kadar saçma bir şey ya. Ya burada kim doğurdu da, kim hamileydi de ben ofiste tuttum ya. Birisi doğurursa izin veririz elbette.
Yalnız o annemizin bizi doğurduğu günün izni, yani bizim doğum yaptığımız günün izni değil.
Kardeşim benim ailevi işlerinde hiçbir alakam yok. Ailevi meselelerini burada konuşma mesai saatinde. Şurada iş konuşuyoruz yani. Bana annesinden bahsediyor ya. Yol ücreti. En çok da bu üzdü beni ya, yol ücreti istemeniz. Arkadaşlar ofise yakın oturmamanız benim problemim değil. Ben ne yaptım? Ofisin üstünde bu rezidansta en üst katta bir penthouse tuttum. Orada oturuyorum. Niye? İşe yakın olayım diye değil mi? İşe yakınım. Şirket içi etkinlik. Arkadaşlar bu tamamen nankörlük ya. Ya bizim her harumuz happy değil mi? Ne bu happy hour merakı? Burada zaten seve seve çalışmıyor musunuz siz ya? Ha? Bak demin gülüyordun şimdi gülmemezlik yapıyorsun ama olmuyor böyle. Happy hour ne demek? Mutlu saat. İnsan ailesiyle mutlu olmaz mı arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum yani sizi ailem olarak görerek? El insaf ya. Hani ailem diyorum bir de size ya. Mutlu olduğunuzu düşünüyorum ya. Aa.